Kuyum Haber'den herkese merhaba. Van'da ikincisi düzenlenen Anatolia Jewelry Show açıldı. Çok önemli misafirler var, konuklar var. İlk günde özellikle kurdeleyi kesen isimler arasında Van Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Necdet Takva da vardı. Şu anda da standları geziyor. Biraz sonra yanımızda olacak. Kendisine bu organizasyonun, önemli organizasyonu nasıl bulduğunu soracağız. Çok önemli bir organizasyon. Ülker Hanım da burada.
Kesinlikle.
İkincisini düzenliyor Van için. Kuyumculuk sektörü de, evet, Casım Başkanımızın da büyük katkıları var. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Sektörümüz için de, kuyumculuk sektörü için de çok önemli bir organizasyon. Neler söylemek istersiniz? Firmaları tek tek gezdiniz, yakından ilgilendiniz.
Şimdi tabii Van'ı bir fuar ve kongre merkezi yapma yönünde uzun yıllardır bir hedef belirlemiştik. Bugün geldiğimiz noktada aslında belki de bu sektörde varmak istediğimiz alanın nirvanasındayız. Yani sektörel olarak kuyumculuk fuarının bugün otuz firmayla ve otuzundan yirmi dokuzunun il dışından ve yurt dışından burada olması, sektörün bütün temsilcilerinin ayrıca burada olması, örneğin İzmir Kuyumcular Odası Başkanı'nın, Ankara, İstanbul'un önemli bir temsiliyeti var, Adana'nın önemli bir temsiliyeti var ve kendi alanında fark yaratan sektör temsilcilerinin bu fuarda olması bizi ayrıca ortaya koymuş olduğumuz vizyonda ne kadar haklı ve başarılı olduğumuzun da işaretidir. Bu tabii tek başına olabilecek bir şey değil. Büyük bir mücadeleyi gerektiriyor. Bu konuda U S Fuarcılık fark yaratan bir vizyonla aslında kenti sahiplendi. Tabii Van'daki organizasyonel yapı da uygun olunca bizim Kuyumcular ve Sarraflar Odası Başkanı yönetimi bu meseleyi hassasiyetle, ısrarla, fark yaratan bir yaklaşımla ortaya koyunca bize de işin motivasyonu görevi düşüyor. Burada olmamızın esasında tam da anlamı bunları motive etmek. Ben konuşmamda da ifade ettim. Yani bir gün böyle spesifik alanda, belki de en önemli sektörlerden birinde, finansal anlamda en önemli sektörlerden bir tanesinin fuarında konuşmacı olabilme ihtimalini belki de yirmi yıl önce planlayamazdık, düşünemezdik ama bugün bunu yapabilme düzeyine geldik. Van artık Türkiye'nin çıkmaz sokağı değil. Artık dünya ile entegre olmaya çalışan, özellikle komşularıyla yakın ilişkiler geliştiren, işte İran'dan bir heyeti gördük, işte Kuzey Irak Kürdistan bölgesinden bir heyet gördük. Oradan sektör temsilcilerinin burada olduğunu görmek bizi ayrıca mutlu etti. Dolayısıyla elimizden geldiğince şehrimizi bu anlamda bu tür faaliyetlerle hem bilinir kılmak, uluslararasılaştırmak, kendi alanında özel sektörlerin de fuarlar yapabileceğini, gelebileceklerini, baktım Türkiye'nin dört bir yanından, deprem görmüş bölgeden, Kahramanmaraş'tan, Gaziantep'ten, Adıyaman'dan firmaların da burada olmasını büyük bir hevesle izledik. İşte bundan sonra e, yurt dışına Amerika'nın belki de en önemli kuyumculuk fuarına gidecek firmayla karşılaştık. İşte ben önce burayı tercih ettim. Sonra, sonra Vegas'a gideceğim Demesi o kadar değerli ve kıymetli ki, kaldı ki işte sektör yazarları burada, sektör dergileri burada. Bunu resmediyorlar, bunu işleyecekler, bunu yazacaklar. O yüzden bütüncül bir yapıyla Anatolia Jewelry Fuarı, Van Kuyumculuk Fuarı, emeği geçen herkesin teşekkürü hak ettiği inanılmaz keyifli bir organizasyona dönüşmüş. Ben çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, şimdi kuyumculuk sektörü özellikle ihracat alanında da çok büyük atılımlar yapıyor. Evet. Dünyada devlerle yarışıyor. Artık zirveye oynuyor diyebiliriz. Van da özellikle ihracat açısından, sınır ili olması açısından, iki önemli komşu ülkeye sınır olması açısından önemli. Önümüzdeki dönemde kuyumculukla ilgili ve ihracatla ilgili yeni adımlar da gelir mi?
Ya tabii Van aslında emekleme aşamasında bu konuda. Yani şimdi Kahramanmaraş'ın yazmış olduğu hikaye ya da İstanbul'un ya da Türkiye'de bu anlamda fark yaratan illerin düzeyine gelebilmek, önemli olan bu vizyonu ortaya koyabilmek. Ben bu konuda Van'ın fark yaratan çalışmalarda öncü olacağına inanıyorum. Arkadaşlarımız çok istekli ve arzulular. İlişkileri de o düzeyde. Hepsini tanıyorlar. İyi diyalogları var. Bu artık kabına sığmayan bir şeye, sele dönüşecek. Dolayısıyla bu anlamda işte ihracata yönelik yenilikçi yaklaşımlar olacak. Mesela bizim işte gümüş alanında işte tescillediğimiz bir ürünümüz var. E, Savatlı gümüş, Van Savatlı gümüş. Türkiye'de kendi alanında ikinci bir, bir ürün. İşte Mardin'in telkarisi, işte Van gümüş, Savatlı gümüş. Burada sergileniyor olması bu anlamda belki de uluslararasılaşma konusunda bir fark yaratacak. Keza Ankara Kuyumcular Odası işte bunun tanıtımı konusunda rol üstleneceklerini ifade etti. Bence bunlar çok değerli ve kıymetli. Gelecekte sizin bahsini ettiğiniz uluslararasılaşma ve ticaretin gelişmesine çok büyük katkı sağlayacak.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Sağ olun.